Abarttım bir makyaj yapacağız. Tabii makyaj eşyalarım var mı diye sorun. Sadece hmm, rujlarım var böyle. Bir de şöyle kremili yüzüm var. Bugün makyajı biraz abartacağız. Olsun. Şöyle şeylerim var. İçinde takılarım oldu. Abartacağız derken çok abartacağız. <laughs> Uçtu. Siz de biraz bu görüntüye gülmüşsünüzdür. Tamam, çok güzel oldum bence. Şimdi bunu takacağım. Bir saniye, bunu takmayacağım. Çok iğrenç olacak. Şimdi bunu açıyoruz. Pıtık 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 bandırdıktan sonra, çıkardıktan sonra da akmasın. Ağzımın içine gir. Abartacağız derken böyle abartacağız arkadaşlar. Olsun, yine de siz eğlenin. Ben abartıyorum. Bileziklerimi de takacağım Hello Kitty'le. Şöyle bakın Hello Kitty'lim. <laughs> Kremli yüzüğümü de takacağım. Biraz abartılı bir makyaj oldu herhalde. Neyse, sıkıntı değil. Ay, ters taktım. Evet. Şimdi size Gucci manken tarzı yapayım. Beni burada iyi bekleyin. Çantamı bakayım. Ya çok pembemsi oldu ya. Neyse. Bunu çıkartacağım. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Eh.